Türkiye'de son zamanlarda yaygınlaşan sahtecilik yöntemlerinden biri de diploma ticareti. İnternet üzerinden kiraya verilen diplomaları kullanarak dükkan ya da iş yeri açabilen kişiler göz göre göre toplum sağlığını tehlikeye atıyor. Bununla ilgili pazar oluştu. Bazı inşaat mühendisleri de diplomalarını açık açık kiralayabiliyor. Konuyla ilgili değerlendirme yapmak üzere bugünkü konuğumuz İnşaat Mühendisleri Odası Bursa Şube Başkanı Serdar Atilla Erdem oluyor. Doğrudan taraf başlıyor. Nöbetçi Gazete ekranlarından merhaba. Bugünkü konuğumuz İnşaat Mühendisleri Odası Bursa Şube Başkanı Serdar Atilla Erdem bizimle olacak. Kendisiyle mühendislik diplomalarının usulsüz kullanımı ile ilgili konuşacağız. Zira hem etik dışı hem de zaten hukuki açıdan suç teşkil ediyor. Hocam merhabalar, hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Nasılsınız diyerek başlayalım.
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Bugünkü konuğumuz sahte diplomacılık ve e, diploma kiralama olayları son zamanlarda özellikle çok çok yoğun bir şekilde karşımıza çıkıyor. Nedir hocam? E, diplomalar kiralanıyor mu? Sahtesi mi üretiliyor, yapılıyor? Nedir son durum bununla ilgili?
Ya şöyle, e, tabii her meslek grubunda olduğu gibi e, inşaat mühendisliği, kendi mesleğimiz adına konuşuyoruz. İnşaat mühendisliğinde de hem etik dışı davranışlar, e, mevcut inşaat mühendisi olup da etik dışı davranan e, meslektaşlar da olabiliyor. Ve inşaat mühendisliği alanı da çok geniş olduğu için bu alanı e, usulsüz şekilde kullanmak isteyen de birçok vatandaşımız oluyor.
Hı hı.
E, bunlara karşı tabii ki e, çok etkin bir şekilde mücadele etmek gerekiyor.
Evet.
İMO Bursa Şubesi'nde biz göreve geldiğimiz günden beri bunlarla mücadele ediyoruz. Savcılığa e, ilettiğimiz dosyalar var. Savcılığa e, şikayette bulunduğumuz, suç duyurusunda bulunduğumuz dosyalarımız var.
Tespit edilir.
Kesinlikle. Gerçekten şöyle, e, bizim mesleğimiz çok kıymetli bir meslek. Hep söylüyoruz.
Hı hı.
Yani sizin aracılığınızla da sürekli kamuoyuna iletiyoruz. E, gerçekten bu tarz etik dışı davranışları veyahut da e, kuralsız uygulamaları kaldıracak bir meslek değil. Hani hep diyoruz ya, e, inşaat mühendisliği bir medeniyet mesleği, yaşadığımız alanları var eden, inşa eden bir meslek grubu. E, işte depremde bir inşaat mühendisinin yapacağı hatalar binlerce insanın hayata tutunması, şey, hayattan kopmasına veya yapacağı doğrular hayata tutunmasına vesile olabilir diyoruz.
Hı hı. Bir ölüm kalım meselesi adeta.
Kesinlikle. Şimdi bu çerçeveden baktığınız zaman e, bu tarz yanlış uygulamaları yapanlarla e, sonuna kadar mücadele edilmesi gereken bir meslek grubundan bahsediyoruz. Biz de bu çerçevede tüm e, mücadelemizi sürdürüyoruz.
Evet. Hı hı.
Yani Bursa'da bunlar e, sıklıkla olmaya başladı son dönemde.
Hı hı.
E, bununla ilgili dediğimiz gibi biz İMO Bursa Şubesi olarak tespit ettiklerimizi savcılığa suç duyurusunda bulunuyoruz ve takip ediyoruz kanuni süreçleri e, hukuk müşavirimiz aracılığıyla.
Evet, mücadele ediyorsunuz. Hı hı.
E, ve bununla mücadeleyi de asla bırakmayacağız. Yani buradan buna başvuran herkese e, bir kez daha uyaralım.
Hı hı.
E, İMO Bursa Şubesi dimdik karşılarında olacak. Herkes ayağını denk alsın. İnşaat mühendisliği mesleğine e, helal getirecek işlere başvurmasınlar.
Evet. Dediğiniz gibi doğrudan insan sağlığını ve güvenliğini, yaşamını ilgilendiren bir konu. Aslında baktığımız zaman e, sadece inşaat mühendisliğinde değil, e, veterinerlikte, eczacılıkta da biz bu diplomaların kiralandığını gördük. Hatta sabah saatlerinde internete ben özellikle baktım nedir son durum diye. Gayri ihtiyari özellikle e, diploma kirala, diplomamı kiralamak istiyorum, ne yapabilirim diye bir soru yönelttiğimde karşıma onlarca sayfa çıktı yönlendirici bir şekilde.
Evet, ne yazık ki.
Fiyat verenler var, e, nasıl yapılacağını anlatanlar var. Bu konuyla ilgili de aslında bir yasal yaptırım olması gerekiyor değil mi hocam internet ortamında?
Ya kesinlikle. Ya aslında baktığınız zaman tabii bu uygulamaların internet ortamında da takip edilip gerekli işlemlerin yapılması lazım.
Evet.
E, çünkü biz meslek anlamında e, diplomasına sahip olan insanların kendi işlerini kendilerinin yapması gerektiğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Ama bunun dışında bir de e, sahte inşaat mühendisleri var piyasada.
Hı hı.
Ya bir tane örnek verelim. Siz de malumunuz olmuştur Bursa'da mesela.
Lütfen. Hı hı.
Şu an savcılığa suç duyurusunda bulunduk bununla ilgili. Bakın deprem bizim en hassas konumuz. İnşaat mühendisliğinin ana konusu. Ee, tabii depreme karşı vatandaşlarımızın da hassasiyetleri çok yüksek. Şimdi bu hassasiyetleri kullanıp kendisini inşaat mühendisi diye gösterip e, düşünebiliyor musunuz? Biz performans analizi yapıyoruz biliyorsunuz, sürekli söylüyoruz yapı stoğu envanteri çıkaralım.
Hı hı.
E, binalarımızın depreme karşı nasıl dayanıklı olduğundan bahsedip nasıl davranacağını ortaya koyalım e, diye sürekli platformlarda bunu bahsediyoruz. Ve vatandaşlarım da doğal olarak e, bununla ilgili e, nasıl davranacağını bilmiyorlar.
Hı hı. Evet.
Ama bu durumu kullanmak isteyen bazı insanlar var. Ee, ve bununla ilgili şöyle bir örnek dediğim gibi e, kamuoyuna da yansıdı Bursa'da. Biz de bununla ilgili gerekli bütün e, girişimlerde bulunduk. Performans analizi gerçekten çok büyük tecrübe ve mesleki deneyim isteyen bir konu. Bizim serbest piyasa çalışan bu konuda çok yetkin, etkin meslektaşlarımız var. İMO Bursa Şubesi'ne üye olan. Vatandaşlarımız kesinlikle bunları bulsunlar. Bu konularda bulacağı kişiler de İMO Bursa Şubesi'ne teyit alsınlar.
Hı hı.
Yani bunlar gerçekten inşaat mühendisi mi, odaya kayıtlı mı? Çünkü odaya kayıtlı olmadıktan sonra bu hizmetleri veremezler. Yani düşünebiliyor musunuz? Şu anda Bursa'da e, bir vatandaş çıkıyor, performans analizini internet ortamında yaptığı bir linkle vatandaşa sorduğu sorular üzerinden cevaplar alarak binaların depreme karşı nasıl bir risk taşıdığını ortaya koyup vatandaşa bilgi veriyor. Bunun için de vatandaştan bir bedel alıyor.
Üstüne.
E şimdi yani bun, ve bunlar ne yazık ki basında ve kamuoyunda da e, yayınlanıyor. Hı hı. Vatandaşlarımız bunun üzerinden de yanlış yönlendirilmiş oluyor. E bununla mücadele etmeyecek mi Bursa Şubesi de kim mücadele edecek? Yani düşünebiliyor musunuz? Dediğim gibi e, bir performans analizi yapabilmek için hem belli bir maliyeti var bu işin, hem de bir teknik ve bilimsel mesleki tecrübeye ihtiyaç var.
Evet.
Yani bunun bütün tespitlerini, verilerini alacak olan kişi inşaat mühendisi. İnşaat mühendisiyle ilgili hiç bilgisi olmayan vatandaşa sorduğunuz sorular üzerinden yine internet ortamından sahaya gitmeden, binayı görmeden sadece bir e, aplikasyonla, telefondan siz binanın depreme karşı nasıl bir davranış göstereceğini ortaya koyduğunuzu iddia ediyorsunuz.
Evet.
Bu tamamen hem e, inşaat mühendisliği mesleğine bir saldırı, hem vatandaşın deprem hassasiyetlerini kullanmak üzerine yapılmış olan bir çalışma, hiçbir teknik, bilimsel altyapısı olmayan bir çalışma.
Kabul edilemez.
Ee, tabii biz bununla ilgili gerekli başvurularda bulunduk.
İşlemleri yaptınız.
Ee, bundan sonra bu tarz şeylere başvuracak olan vatandaşlara da her türlü mücadele vereceğimizi buradan beyan etmiş olalım.
Evet, buradan bir kez daha mesajı verelim.
Ama biz şunu söyleyelim. Ee, bizim mesleğimiz gerçekten çok kıymetli, başından söylediğimiz gibi. Meslektaşlarımızın da mutlaka mesleğin etiğine, mesleğin kurallarına uygun hareket etmeleri gerekir. Yani sadece meslek dışı olup da kendisini inşaat mühendisi gösterenlerden bahsetmiyorum. Bizim meslektaşlarımız da gerçekten e, ülkelerimizin sağlığı, vatandaşlarımızın canı ile alakalı e, uygulamalarda bulunuyoruz. Bu çerçevede e, kurallara, kaidelere, e, mühendisliğin e, hak ettiği etiğe uygun hareket etmeleri de çok önemli. E, İMO Bursa Şubesi'ndeki meslektaşlarımızın büyük çoğunluğu bu konuda gerçekten çok hassas.
Hı hı, duyarlılar.
E, ama e, ne yazık ki bizim de aldığımız duyumlar e, bazı şehirlerimizde bazı e, meslektaşlarımız e, yanlış uygulamalara gidiyorlar.
Hı hı.
E, projelendirmelerde bazı bilinçli yanlış uygulamalar yapıyorlar. E, yani bu konuda vicdana herkesi davet ediyorum. E, çok az da olsa sayıları bu dediğimiz kişilerin.
Hı hı.
E, diğer meslektaşlarının üzerinde e, ortadaki rekabeti kaldırmak için yaptıkları uygulamalara başvuruyorlar. Bunlar hem kendileri için hem ülkemiz için kabul edilebilir şeyler değil.
Hı hı. Evet.
E, bu konularda da gerekli mücadeleyi İMO Bursa Şubesi olarak veriyoruz.
Evet, bu konuda da, bu başlıkta da verdiğiniz mesajlar gerçekten çok kıymetli. Hep söylüyoruz, yine söyleyelim. Türkiye birinci kuşak zaten deprem bölgesinde. Bursa Marmara'da içerisinde yer aldığı için deprem riski çok yüksek olan bir şehir bölgemiz. Buna rağmen ehil olmayan kişilerin yaptıkları bu davranışlar maalesef sonuç itibariyle insanların canına mal oluyor. Her zaman tekrarladığımız gibi doğuracağı sonuçları önceden tahmin edip aslında bilip öngörüp adımlarımızı çok güçlü bir şekilde atmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Şimdi biraz da mesleki sorunlarınıza değinmek istiyorum. Oda olarak çalışmalarınıza değinmek istiyorum. Son olarak da kent anayasası ile ilgili biliyorsunuz artık Aralık sonuna kadar çıkacak.
Evet.
Son durum nedir? O mesajları da alalım sizden.
Şöyle, bir önceki konuyu şöyle bitirelim.
Lütfen.
Vatandaşlarımızı özellikle bilgilendiriyorum. Değerli basını da buradan özellikle bu konuda dikkat kesilmesini istiyorum. Bu tarz e, oluşumlara giren vatandaşlara ilgi ve alaka gösterilmesin. Bu konuda yetkili olan kurum, bunun e, doğru uygulamayı yapıp yapmadığını belirleyecek olan kurum İnşaat Mühendisleri Odası Bursa Şubesi. Bize başvursunlar vatandaşlarımız da.
Basında ilgi gösterecek kişileri bize danışsınlar. Biz evet bu arkadaş inşaat mühendisidir, bu konuda yetkilidir. Onayını aldıktan sonra e, onların yaptıkları bu uygulamalar veyahut da bu e, programlara e, onun üzerinden devam ederlerse çok mutlu oluruz.
Güvenebilirler.
E, çünkü güvenilirliğinin e, tespitini ancak İMO Bursa Şubesi'nden yapabilirler. Hı hı. Çünkü bize üye olmayan hiçbir e, meslektaşımız serbest piyasada inşaat mühendisi hizmeti veremez. Bu çerçevede bizden bilgileri alsınlar, böyle davransınlar diyelim.
Evet, bunu da özellikle vurgulayalım.
Kesinlikle. Ee, tabii mesleğimizin çok büyük sorunları var. Ee, diyoruz ya hani medeniyet mesleği olan bir inşaat mühendisinin aslında bu ülkede baş tacı yapılması ve e, hiçbir sorunun geldiğimiz iki bin yirmi beş yılında bulunmaması gerekir. Niye? Depremler bizim en önemli sorunlarımızdan bir tanesi. Deprem bölgesinde yaşıyoruz sizin de dediğiniz gibi. O zaman ne yapmak lazım? İnşaat mühendisliği mesleğinin sorunlarını ortadan kaldırmak lazım. Çünkü depremleri de e, dirençli şehirleri oluşturabilmemiz için hem mevcutları hem sonradan yapılacakları inşaat mühendisliği mesleğindeki sorunların ortadan kaldırılması lazım. Hani diyoruz ya, çözüm bulmanız için sebepleri belirlemeniz lazım. Bu sebepleri ortadan kaldırdığınızda çözümler otomatik olarak gelir diyoruz. E bizim mesleğimizin sorunlarını, o sebeplerini ortadan kaldırırsanız çözümler otomatik gelir. Depremlerde bir daha can kaybından bahsetmeyiz. Deprem bir beka sorunu diyoruz. Bakın birçok can kaybımız oluyor. Devletin üzerine depremden sonra birçok mali yük biniyor. Bu, depa, bu konu beka sorunu değildir, nedir diyoruz. Hı hı. O zaman depremin sorunlarını ortadan kaldıracak olan meslek grubu inşaat mühendisliği ise bunun sorunlarını çözmek hem merkez hükümetin hem bizlerin hem yerel yönetimlerin görevidir diyoruz ve bunu bir an önce yapması lazım diyoruz. Bizim çok büyük sorunlarımız var. Genç meslektaşlarımızın iş bulmayla alakalı, buldukları işte yeterli hakları ve ücretleri alamamalarıyla alakalı, şantiye şefliği konusu, her şantiye bir şef, şef tam zamanlı şef diyoruz. Bunun denetlenemiyor olması, imzada kalıyor olması, e, şantiyede bulunamıyor olmaları, bunların hepsi e, mesleki sorunumuz. Yapı denetim sistemi çok doğru bir sistem diyoruz ama iki bin ikide e, kanunlaşmış. Geldiğimiz iki bin yirmi beş yılında halen daha içinde hem yapısal hem de hukuksal birçok sorunu barındırıyor olması, çözülmemiş olması, bunların hepsi birer sorun. Bunların tamamlanıp ülkemizde bir sonraki depremin can kayıplarından bahsetmeyeceğimiz günlere evrilmemiz gerekir diye düşünüyorum. Bu anlamda inşaat mühendisliği mesleğinin sorunlarına herkesin duyarlılıkla ilgilenmesi ve bu sorunları çözmek için ortak masada buluşması gerekir diye her defa aslında her platformda bahsediyoruz.
Ortak yorumlamak gerekiyor. Evet, diğer sorumuzla da ilgili yorumlamanızı rica edeceğim hocam. E, bu yılın sonunda artık kent anayasası çıkacak mı? Son durum nedir?
Evet. Ya şöyle, tabii biz biliyorsunuz kent anayasasında e, danışma kurulunun içerisindeyiz. Ama şu ana kadar gördüğümüz izlenimde bu sene sonuna kadar yetişmeyecek gibi görüyoruz.
Öyle mi?
Yani biraz daha uzayacak gibi görüyoruz. Çünkü ya halen daha
Peki sürecin bu kadar yavaş ilerlemesinin sebebi nedir sizce?
Ya şimdi şöyle, e, tabii biliyorsunuz belediyede bir değişim oldu. E, Büyükşehir Belediye Başkanımız e, Mustafa Boz Bey inşaat mühendisi meslektaşımız. E, şu an ortak akıllı bir masa oluşturuldu. Ama halen daha veri toplama seviyelerinde görüyoruz. Projelendirme ve planlama safhalarını daha tam olarak geçilemedi. E, umarım yetişir ama e, hani öngörümüz sanki iki bin yirmi beşe yetişmeyecek, biraz sarkacak gibi gözüküyor. Ama burada tekrar söylüyoruz, iyi bir planlama için, iyi bir kent analizi için doğru verilere e, doğru şekilde ulaşmamız lazım. O yüzden e, eksik verilerin mutlaka tamamlanması lazım. E, biz defaatle söylüyoruz, yapacağımız kent analizi bizler için çok önemli. Yani iki bin elli yılında nesillerimizin bize teşekkür edeceği sanayisiyle, e, turizmiyle, tarımıyla, dirençli şehirleriyle, ulaşım ağlarıyla sürdürülebilir büyüyen bir Bursa istiyorsak hep beraber ortak masada doğru verileri alıp doğru fizibilite, doğru planlama ve doğru uygulamayla buna geçmemiz lazım. O yüzden bu süreçlerin tabii ki biraz daha hızlandırılması lazım. Ee, bu platformların içerisinde mutlaka kamu görüşlerinin tamamıyla alınması lazım. Hatta bu masalarda bana, bizim görüşümüze göre kamudaki e, kurumların da olması lazım. İşte karayolları gibi, ulaştırma gibi, Milli Savunma Bakanlığı gibi e, bunların hepsinde masada e, gelip ortak akıl koyması lazım.
Kapsamlı.
Çünkü bu konu siyaset üstü bir konu. Kent analizi dediğimiz konu bizim şehrimizin geleceğini belirleyecek. E, bu çerçevede siyaset üstü bakıp herkesin ortak akılla Bursa hedefine odaklanması lazım diyoruz. E, İnşallah süreç biraz daha hızlandırılır. E, biz de elimizden gelen katkıyı Bursa Şubesi olarak koymaya çalışıyoruz. E, projelendirmeler başladığında, planlamalar başladığında e, daha net veriler, daha net öneriler mutlaka ileteceğiz.
Evet, ifadeleriniz bu yönde.
Kesinlikle.
Peki vaktimizin yavaş yavaş sonuna gelirken benim sormayı unuttuğum, sizin mutlaka bu konuları da konuşalım dediğiniz konular varsa mesajları alalım hocam.
Ben tekrar şunu söyleyeyim. Ee, bakın yakın zamanda bir deprem oldu İstanbul'da biliyorsunuz.
Evet.
Ee, yerel basınımız gerçekten bu anlamda çok bilinçli. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Yani ama ulusal basında böyle bir kirlilik oluşuyor depremler konusunda. Yani bu konuyu özellikle vurgulamak istiyorum buradan. Vatandaşlarımız yanlış yöne doğru yönlendiriliyor. Hem bilinç anlamında hem e, talep anlamında. Yani siz de takip ediyorsunuz ulusal basını. E, konuşulan konular şunlar deprem sonrası. Deprem bir daha olacak mı? Ne büyüklükte olacak? Biz fay hatlarına yakın mı oturuyoruz, uzak mı oturuyoruz? Arkadaşlar deprem bir doğa olayı. Bu her an olabilir, uzun sürede de olmayabilir. Yani zaten bunu yaşadık, gördük. Bakın televizyonlarda seyrettiniz. Bir tane uzman çıkıyor, diyor ki e, artık İstanbul'da bir daha deprem olmayacak diyor. Aynı e, branştaki diğer uzman çıkıyor diyor, hayır olur mu? Olacak diyor. Değil mi?
Tam tersi şeyler söylenebiliyor, evet.
Şimdi şunu anlatmaya çalışıyoruz. altı Şubat depreminde gördük. Teknik bilim mutlaka veriler oluşturuyor, çalışmalar yapıyor, bazı tahminlerde bulunuyor. Ama doğa olayı bunları e, boşa da düşürebiliyor. İşte altı Şubat depreminde hiç tahmin etmediğimiz bir ivmeyle deprem gerçekleşti.
Evet.
on bir şehre ekledik.
E şimdi evet, altı nokta iki şiddetinde İstanbul'da olan deprem elbette bir enerji boşalması yarattı. Hı hı. Ama bu bundan sonra daha büyük bir depremin gelmeyeceğini diyerek vatandaşlarımızı rahatlatmak tamamıyla yanlış bir politika, yanlış bir yanlış bir izlenim.
Revate çökülmesi.
Ee, bizim e, yarın en büyük şiddetli deprem olacak gibi deprem hazırlıkları yapmamız lazım. Yani şunu demeye çalışıyoruz. Deprem bir doğa olayı. Bizim depremin ne zaman, ne şekilde, hangi büyüklükte olacağıyla ilgilenmemiz doğru bir konu değil. Elbette bunun çalışmaları yapılacak, veriler toplanacak. Ama biz bu konuda uzman olan inşaat mühendislerini çıkartacağız, konuşturacağız. Onlardan bilgi birikimlerini alacağız. Hı hı. Bizim şehirlerimiz depreme karşı dirençli mi değil mi? Deprem bir afete dönüşecek mi bizim şehirlerimiz, ülkemiz için dönüşmeyecek mi? Çünkü depremi afete çeviren yapmış olduğumuz binalar. E bu binalar da inşaat mühendisleri yaptığına göre statiğini, e, ayak, e, binanın depreme karşı nasıl direnç göstereceğini inşaat mühendisleri belirlediğine göre o zaman bizim e, konuşturacağımız, e, bilgisine başvuracağımız meslek grubu elbette ki inşaat mühendisleri olacak. Ve bir sonraki depremde yapılmış olan binalarımız için nasıl önlem almalıyız? Bundan sonra yapılacak binalar için nasıl bir planlama yapmalıyız? Bunların çalışmaları yapılmalı ve bunların üzerine odaklanılmalı. Vatandaşımızın da talebi depremin nerede, ne zaman, nasıl olacağı değil, oturduğumuz binalar depreme karşı dayanıklı mı, dayanıksız mı?
Bunu sorgulamak gerekiyor.
Evet, bunu sorgulamalı ve bunun üzerine e, talepte bulunmalı.
Evet.
Eğer bu bilinçleri aşılarsak işte o zaman kentsel dönüşümler daha kolay olacak. Vatandaşımız birebir daire istemeyecek. Belki diyecek ki ya benim canım önemli. Ben önce, önce binamı güçlendireyim. Daha dayanıklı, depreme karşı daha dirençli hale getireyim. Bunlar tamamen bir vizyonel ve bilinç aydınlanmasıyla olacak şeyler. Bizim önce e, bir bilinç olarak aydınlanmaya ihtiyacımız var toplumsal olarak.
Evet. Bu mesajlarınız.
Eğer bunu aşarsak biz depremlerde bir daha can kaybından bahsetmeyeceğiz.
Biz e, tedbirsizliğe altı Şubat'ta asrın felaketi dedik. Peki bugün Bursa'da birçok alan şantiye alanı zaten yeni yeni binaların yapıldığını görüyoruz. Özellikle Balat gibi gözde yerlerde.
Evet.
Sizce orada şu anda yeterli denetimler yapılıyor mu hocam?
Ya şimdi şöyle, bakın altı Şubat depreminde, doksan dokuz depreminde de bunları gördük, yaşadık. iki bin yıl öncesi yapılmış binalar da ayakta kalabiliyor depremde. iki bin sonrası yapılmış binalar da e, yıkılabiliyor, göçebiliyor. Bunun tabii ki sebepleri var. Bakın inşaat mühendisliği bilimi her alanda doğru veri, doğru fizibilite, doğru planlama ve doğru uygulamayla her türlü binayı yapmaya haiz. Yani biz fay hatlarında yaşıyoruz, burada bina yapılmaz, bu şehirde bina yapılmaz diyemeyiz. Ama onu doğru verileri alacaksınız, doğru planlamasını yapacaksınız, doğru projelendireceksiniz, yerinde doğru uygulayacaksınız, doğru denetleyeceksiniz. Elbette aksaklıklarımız var. Bakın ne dedim? Yapı denetim sistemi çok doğru bir sistem ama yirmi üç yıl geçmiş e, kanunlaşalı. Hı hı. Halen daha içinde hem yapısal hem hukuksal e, eksikler barındırıyor.
Etkili kullanılmıyor.
Tabii ki. Yani biz denetimi doğru yapabileceğimiz e, kanun düzenlemeleri tamamlar ve bunların denetimlerini ve yanlış yapılan uygulamalarda gerekli yaptırımları yaparsak, cezalarını verirsek emin olun biz bu konulardan, bu sorunlardan bahsetmeyiz. Yani Amerika'yı yeniden keşfetmek diye bir laf var. Yani Amerika'dan yeniden keşfetmeye ihtiyacımız yok bizim. Bakın Çin, e, Şili bu sorunları çözmüş. Çok ağır depremler geçirmişler, çok büyük can kayıpları vermişler. Ama geldikleri son depremlerde beş onlarla bahsedilen can kayıplarından bahsediliyor. Biz doksan dokuzda yirmi bin can kaybımız vardı. altı Şubat'ta elbette daha büyük bir depremdi ama elli bin can kaybı. Bizim ne konuşmamız lazımdı altı Şubat'ta? doksan dokuzdan derslerimizi çıkardık. Bütün uygulamaları, kanunları doğru bir şekilde uyguladık. Denetimlerimizi yaptık ve altı Şubat'ta artık can kaybımız yok diyebilmemiz lazımdı. Bunu yapabilecek güçteyiz ülke olarak. Yeter ki doğru noktaya odaklanalım, doğru planlamalar yapalım, doğru denetlenelim ve e, sonunda bir depremde bir daha can kaybından bahsetmeyeceğimiz günlere ülkemizi taşıyalım.
Evet, mesajlar.
Hedefimiz de bu olsun.
Evet. Çok teşekkürler geldiğiniz için, katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek mutlu kalın, hoşça kalın diyoruz.